Üç senedir falan tiroid hastasıyım. İlaç kullanıyorum. Etrox.
Etros yetmiş beş miligram mı?
Etrox elli miligramlık kullanıyordum. yetmiş beşe çıkarıldı. E, hamilelik sürecim oldu. Bu dönem sürecinde e, doğumdan sonra da yine aynı kontrollerim devam etti. Sonra pandemi süreci girdi. Ben e, kontrollerime gidemedim. İlacım bitti, yazdıramadım. Bu süre içerisinde Fatih Turan Beyefendi ile tanıştık. E, One More tavsiye etti bizlere. E, onun sayesinde biz e, tanıdık One More şeyini, Painless kullandık. E, migren ataklarım oluyordu. Ben onun için bize tavsiye etmişti açıkçası. Kullandım. E, migren ataklarımda azalma oldu. Ben haftada her pazar bizim rutinimizdi. Hastaneye giderdik, acile giderdik. O serumu takmadan kendime gelemezdim. Migren ataklarım düzene girdi. Tiroidler için özel bir şey yapmadım. Özellikle tiroidlerim için kullanmadım ama bu süre içerisinde başka bir şey kullanmadığım için Painless'in faydası olduğunu düşünüyorum. Tahlillerimi verdikten sonra baktım, doktor bana dedi ki e, ne kullandıysan, ne yaptıysan artık ilaç kullanmana gerek yok dedi. Yani tiroidlerimden de kurtuldum.
Maşallah. Çok şükür, daha ne olsun.
O ilacı ömür boyu kullanmam gerekiyordu çünkü.
Bu arada o kullandığınız ilacın yan etkisi biliyorsunuz değil mi? Beyinde çok e, aşırı bir şey yan etkisi var.
Evet, evet.
E, denge kaybı da yapıyor, unutkanlık yapıyor.
Yapıyor, yapıyor, hepsini yapıyor. İlacın içeriğinde okuyan zaten bütün ilaçlarda yan etkileri okuyan, intihara falan da sürükleyebiliyor bazı ilaçların yan etkileri oluyor böyle. Ama çok şükür ki artık ilaç kullanmıyorum. Tiroid hastalığından da kurtuldum. Migren ataklarım da düzene girdi.
Teşekkür ediyoruz. Bambara.